Merhaba. <laughs> Yani şimdi şöyle, herhalde görmüşsünüzdür. Çok kişi Minecraft introsu yapıyor ve ben Minecraft introsu yaptığım zaman hiç güzel olmuyor. Yani yapıyorum, hiç şey olmuyor. Neyse. Şimdi bugün Minecraft'ta ilk defa bir oyun videosu çekeceğim ama bu oyun biraz komutla ilgili. Şimdi Herobrine'ı nasıl yaparız? Herobrine, şimdi size kısaca anlatayım bu Minecraft gerçeğiyle ilgili. Herobrine Minecraft'tan bir tane hayali karakter. Aslında kendisi yapımcı olan Notch'un ölmüş kardeşi olan Brian'ı temsil ediyor. Bunlar nereden biliyorum? Çünkü biliyorum. <laughs> Neyse. Şimdi Herobrine yapacağız derken şöyle bir şey yapacağız. Ya bunu da görmüşüm bu. Peki yapmak için bunlar gerekiyor mu? Hayır. Çünkü Herobrine elle bile sizi öldürebilir. Nasıl? Şimdi buraya giriyorsunuz. Tabi kreatif olmanız gerek. Tabi operatör şeyini illa açmanız gerekiyor. Çünkü kreatif olduğunuz zaman operatör şeyiniz açılıyor. Neyse. Buraya slash buton yazın. Çoğu efekt falan var. Efekt. Bakın bunu unutmayın. Et kelimesini ve P. Sonra da bak burada birçok şey var ama biz bunlardan mesela diyelim Regeneration ya da ilk önce Resistance yapalım. Şimdi Resistance buradan ne kadar saniye kadar, yani zaman ne kadar olsun yapabilirim. Ben 12.500 diyorum. Çünkü yeterli falan olmuyor. Şimdi bekle. Bekle, bu biraz fazla oldu. Tamam. Neyse. Buraya da etkisinin ne kadar olduğu yani. Eğer diyelim ben bunu maksimum olarak 255 yaparsam yani dayanıklılık anlamına geliyor. Hiç hasar almayacağım bir şeyden. Ve ben de bunu istiyorum çünkü Herobrine neredeyse hiç hasar almayan bildiğin tanrı gibi bir şey diyebiliriz. Ama gözleri neden beyaz bilmiyorum. <laughs> Bunu koyduk. Bakın şurada Give Resistance 255 to Junior Murphy for 200 seconds. Tamam. Burada gördüğünüz üzere bu onun gücü değil. Gücünü size test ettireceğim. Bir tane daha var. O da güç. Çünkü eğer Herobrine diğer bütün tanrılara kıyaslarsak onlardan kat kat güçlü. Buraya Strength diye bir tane komut var. Strength.
Strength bilenler vardır. Güç anlamına gelir. Bunu yaptık. Şimdi 12.500 tekrardan maksimum yapacağız. Çünkü dediğim gibi ya bak burada da geldi. Biraz hızlı yapıyorum. Buraya ya, efekt bu yazı ve bu yazı aynı olacak ama sadece efekt, yani sadece efekt farklı olacak. Buraya regen, evet, regeneration adında bir tane şey var. Biraz İngiliz makam falan yapıyorum çünkü seviyorum işte öyle yapmayı. Böyle yapın. Çünkü bak yenilenme. Yenilenme de canımız sürekli dolu olacak. <laughs> Yani o anlamda. Neyse. Buraya şimdi aynı şeyleri yazıyoruz ama burada böyle bir komut şeyi falan yok. Böyle direkt falan basamıyorum. Ama o PlayStation'da falan var diye düşünüyorum. Ya da onun gibi. Bak Effect P Haste. Haste demek acele demek. Ama şöyle bir şey var ki ben bunu maksimum yaparsam normalde ellerini kırarak yapıyorsun. Yani kreatif modunda olduğum gibi olduğu için de düşünebilirsiniz. Fakat şöyle bir şey var. Ne kadar böyle olursa olsun bu hayatta kalmada da geçerli. Yani direkt şey yapıyor. Bayağı iyi. Bu 4 tane, evet, gördüğünüz üzere 4 tane şey var. Bu dördü yani bayağı iyi bence. Şimdi bunu biz bir açılmadı. Ne tamam açıldı. Şimdi biz bunu bir test edeceğiz. Aa bak burada drone olmasın. Şimdi zombi ve creeper aldık. Buraya bir neden? Yahu ne? Buradan midnight yapmalıyız. Çünkü biliyorsunuz zombiler ateşte, yani güneş ışığında şey olamıyorlar. Vampirlere benzese de. Evet. Ha, şimdi bunlar bana gelip saldırsın, ne kadar güçlü olduğumuzu göstereceğim. Bak bana geliyorlar ya.
Hiç hasar yok. Bir de Regeneration olduğu için. Regeneration olduğu için bir de canım falan yeniliyor. Şunları elimi bile dokundurmuyorum. Çünkü haste koyduğum için artık bildiğin zihinsel öldürebiliyoruz yani. Öyle gibi gözüküyor. Aslında yumrukla vuruyoruz. Ama sanki zihinsel gibi. Tamam. Creeper bayağı şey sinir bozucu bir şeylerden. Bayağı sinir bozucu. Bak. Bunlar çok yakın yani bunlar sizi gerçekten direkt öldürebiliyor. Ama görüyorsunuz. Şimdi fall damage bir şey var. Düştüğünüz zaman 3 blok yükseklikten düştüğünüz zaman işte yarım kalp canınız gidiyor. Peki ben bunu 700'den yapsam. Bu sayıyı tabi sayarsak bir bakalım. Biraz düşünmem gerek. Şimdi de bu herhalde 600 <laughs> 644 metreden olacak çünkü 700. Neyse. Şimdi TP yapalım. Burada bir tek yüksekliği yazmıyoruz. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 şu anda sallıyorum. Çok fazla 700. Çünkü bu yükseklik. Buraya da böylesini yazdım. Evet. Bak hayatta kalmayı unutmayacağım. Şu anda düşüyoruz. Şu arkadaşım. Evet. Bu neydi? Buydu. Gördüğünüz üzere asla ölmüyoruz. Ve bunlar sayesinde yani bakın dedim bak, hayatta kalma olsa bile. Ama ne bileyim yani taş kırdığımız zaman bize gelmiyor. Ondan dolayı kazma gerek. Yani böyle yani acele olsa bile illa kazma gerekiyor ve bu da saçma. Ama neyse biz böyle kıralım. Böyle çok güçlü bir şey. Tabi bu Herobrine nereden çıktı hiç kimse bilmiyor. Tabi ben de bilmiyorum. Yani şu az önce orada hiç umursamadım. Çünkü dediğim gibi Herobrine olmak sizi ölümsüz yapar Minecraft'ta. Tabi bu yapmak için bu dört efekti size lazım gerek. Haste, Strength, Regeneration ve Resistance. Dayanıklılık, yenilenme, güç, acele. Bunların Türkçesi falan.
Yani bu dördünü alırsanız Herobrine güçlerini olacaksınız. Ama tabii ben biraz daha skin istediğim için ben hiç bakmayacağım. Ama ben biraz daha skin istediğim için yani böyle isterseniz Herobrine'in görüntüsünü de yapabilirsiniz. Şimdi normal Steve alıyorsunuz. Sonradan iris ve göz akını beyaz yaptığınız zaman aslında o iris böyle beyaz olduğu zaman böyle birazcık koyulmuş olacak ama göz akını da beyaz yaparsanız o zaman tamamen tamamen beyaz oluyor. Yani bu işte size biraz yardım. O patlasaydı olacaktı da ben patlamasına izin vermedim. Ha bak bu bana saldırsın mesela. Şimdi tek vuruşlu olduğumu hatırladığım zaman <laughs> bir anda böyle şey oldu. Bunu saymıyoruz tabii ama bu dört tane özellik sizi Herobrine yapmanıza sonra bir de bir Minecraft hayranısınız ve Herobrine'e böyle meraklıysanız bu komutlar bence tam size göre. Yani Herobrine gibi güçlü falan olmak istiyorsanız yani onun hislerini şey olmak istiyorsanız ama onun gibi güçlü yani ama yani onun tepki yani onun gibi aynı olmak değil de onun gibi böyle bu tür şeyleri almak istiyorsanız komut yazın yani oradaki az önce yazdığım şeyleri. Slash effect at p. İlk önce isterseniz ilk önce haste yapabilirsiniz. Ya da strength yapabilirsiniz ilk önce ya da regeneration ya da bu. Yani zaman istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ama eğer Herobrine gibi olmak istiyorsanız etkiyi 150 falan yapmayacaksınız. Max yapacaksınız. Yani 255. Burada işte haste, strength, regeneration, bunların hepsini yazdığınız zaman Herobrine'e dönüşüyorsunuz. Evet, gördüğünüz öldüremiyorlar. Herobrine'e dönüşüyorsunuz tabii bununla. Herobrine'e dönüşüyorsunuz işte. Yani böyle bir şey var. Bu Herobrine'e dönüşmek tabii hiç kolay değil. Tabii komut yazmayı seven bir tane adamsanız bu tam size göre. Tabii ben komut yazmayı nereden öğrendim? Ben bu komut yazmayı yani şimdi oynuyorum, tamam mı? Sonra da bir tane kuzenim var. Hatta bir tane kuzenim yok. Ben bunu YouTube'dan falan öğrendim. Give me falan div div will will Yani slash gerektiğini öğrendim. Ama ilk önce give'le falan başladım. Sonra game mode'la falan. Sonra efekte en son başladım. Şu anda gördüğünüz olarak. Enchant falan yani çünkü efekt tabii ne olduğunu bilmiyorum. Böyle çok sürekli aynı komutları kullandığım için biraz farklı komutlar kullanmak istedim ve efekt ortaya çıktı. Efekt de işte bu şeyler. Tabii bu güç şeyi iksir, elixir, iksir olarak da var ama burada göstermemişler. İksir olarak da güç falan oluyor. Tabii böyle 206 falan hasar ediyor. Bu 255 hasar oldu. Bu 255 olduğu için 255 hasar sanmayın. Bu Ender Dragon'a bile tek atabiliyor ve Ender Dragon'un canı neydi? 20 ya da 30 tane, 20 ya da 30 tane kalp bu Ender Dragon'da işte yani End'de yaşayan, yani oyunu bitirmemizi sağlayan bir tane işte ejderha falan. Ve bu şey işte bu Ender Dragon, bunu konuşmayacağım. Ama güç yani ne bileyim 15.000'in yükseğinde olabilir. Hatta Warden'ı bile öldürebilir. Warden yani şu an sadece denemede yapabildiğiniz bir şey. Yani deney işte. Yani bir tane sürüm gelmediği zaman, yani bir tane sürümden önce gelmediği zaman deneyim yapabiliyorsunuz. Ve sürümden ve yani sürümün tamamı gelmeden önce işte sürümde gelecek bazı şeylere bakabiliyorsunuz. Yani neler gelecek diye. Warden işte bunların içinde var. Ya şunu birleştir. 11 falan oldu. Bu videomuzda burada sona ersin. Creeper'ları patlatmakla ilgili olmasın. Ölmüyorum yani. Bir kez daha göstermek istedim. Hiç anlamayanlar için gösteriyorum. Evet. Neyse. Böyle bir videoydu. Şimdi başka videolar da atabilirim. Tabii bu vlog falan değil ama vlog yaparım belki. Neyse, görüşürüz.